Merhaba arkadaşlar, video ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan pidesi yapacağım. Sizlere de bir çekeyim istedim. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Şöyle kameramı ayarlayayım. Malzemelerimi göstereyim. Şurada bir çorba kaşığı tuz var. Kaya tuzu, iri tuz bu arada. Bunu en son ekleyeceğim. Bir tık şeker koydum. Bir çay kaşığı. Bir pakette maya. Suyumu ılıttım bu arada. Ne kaynar ne soğuk. 5 bardak un ayarladım. Ne kadar çıkarsa. 2 tepsi yapmayı düşünüyorum. Şimdilik bir 3 bardak su koyayım. Şöyle bir tahta kaşıkla şöyle bir karıştırayım. Mayanın erimesini sağlayalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Tatlı kaşığı tuz değil. Bir tatlı kaşığı şeker. Burada 10 bardak un vardı. Bu arada saatimiz tam 12 arkadaşlar. Mert de öğlen uykusuna yattı. O yüzden rahat yoğuruyorum hamuru. Bir yemek kaşığı tuz demiştim. Şimdi ekleyelim. 3 bardak su koymuştum dediğim gibi.
2 bardak daha ekledim. Şimdi burayı da bir güzel karıştıralım. Bir bardak daha alır burası. Çok sert hamur olmayacak pidenin hamuru. Sert de değil, yumuşak değil, ikisinin ortası. Çok sert bir hamur olursa eğer sert de bir pidesi olur. O yüzden yumuşak tutuyoruz pidenin kıvamını. 10 bardaktan şu kadar kaldı. Görebiliyor musunuz? Şu kadar kaldı. Biraz daha ekleyeceğim ben buna. Çok ekledim galiba ama bir bakayım gene de. Yok, aldı hepsini, alır. Gayet güzel. Biraz daha cıvık gördüğünüz gibi. Ben bu unun galiba hepsini ekleyeceğim. 10 bardak una kaç bardak koydum su? Şöyle kıvamını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok da güzel oldu. Hafif hafif de kabarmaya başladı zaten. Şimdi bunun üzerine biraz un ekleyeceğim. Kabarmaya bırakacağım.
Beze yapışmasın diye koydum üstüne unu. Kapatalım. Bir güzel üstünü de bir güzel saracağım şimdi. Hamur geldikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, saatlerimiz tam 2 oldu. Şöyle hamur da çok güzel kabardı. Bir saattir dinleniyor. Bir güzel kabarmış. Şöyle bir havasını alalım. Yumuşak gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunu buraya mayalandıracağım. Tekrar böyle beze beze haline getireceğim. Şöyle unumu serdim. Çok yumuşak bir hamur. Bu biraz büyük oldu öbüründen.
Anne ne yapıyorsun?
Akşama pide. İki tane şöyle. Günaydın Mert. Ne yiyorsun? Hı?
Gel.
Günaydın Mert. Hı? <laughs> Tipi. Hava sıcak, montunu çıkarsana. Evde durup dururken böyle mont giyiyor arkadaşlar. <laughs> Hadi çıkar montunu. Niye? Sıcak ama hava, çıkarman lazım. <laughs> Bay bay de hadi. <laughs> İki bezeye ayırdım gördüğünüz gibi. Bunları şimdi bir yarım saat daha dinlendireceğim. Ondan sonra tepsiye koyup şekil verip fırına vereceğim. Üstünü kapatalım, biraz daha demlensin. Bu arada arkadaşlar hamuru yoğurduktan sonra bir ışıklara kadar gittim. Pidenin üstüne susamım eksikti. Şöyle alıp geldim. Burası 10 lira tam. Bahçeye ekeceğim. Bahçeye de bir tane maydanoz tohumu aldım. Önceden 5 liraydı. Şimdi olmuş 10 lira arkadaşlar. Mert. Evde bir köpeğimiz eksikti. O da oldu, tam oldu arkadaşlar. Eşim inşaattan bulmuş bir tane köpek getirdi eve. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane yavru. <laughs> Ben eve alınmasını istemiyorum aslında, dışarıda dursun diyorum ama Gamze kucağına alıp böyle getiriyor. Mert'e de bakar mısınız? <laughs>
O ne?
Mert ne yapıyorsun sen? Bu ne? Adı ne bunun? Duman.
<laughs> Duman mı bunun adı?
Daddy.
Orası neresi oluyor?
Kulak.
Kulak. Tut bakalım hadi kulaklarından. Böyle tutuyor, çekiştiriyor ha.
Hayır.
Evet.
Uy.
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 Hayır öyle.
Dede.
Dur, hayır, orayı açmak yok. Mert hamur açmaya çalışıyor. Hayır aşkım. Hamuru açmak yok. Eren yapma. Köpeği Eren. Evet arkadaşlar, hamurumuz geldi. Şöyle bir altını yağlayalım. Tepsilerin. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki kat daha kabarmış. İlk başta bunu alacağım. Aslında koymasam daha iyi ama neyse ya. İlk tepsiye koyayım. Orada düzeltecektim ama burada da düzeltebilirim. Şimdi şeklini vereceğim. Üstüne susamını ekleyip pişmeye hazır olacak. İçine bir kaşık yoğurt koydum şöyle üzeri için. Bir tane de yumurta kırdım. Şöyle. Üzerine bunu sürerek şekil vereceğim.
Elimi sosa batırıyorum ki yapışmasın diye. Şöyle birkaç kere üstünden geçiyorum, mayalı hamur olduğu için tekrar yapışabilir. Şöyle baklava dilimi yapmaya çalıştım ama galiba <laughs> yok, oldu. Oldu oldu. Olmadı dedim ama oldu. Şu şekilde.
Eğer gemiyi tamir edemezsek çocuklara çikolata ve şeker götüremeyiz. Çocuklar çok üzülür. Bir an önce yola çıkmalıyız. Ama nasıl? Gemi hasarlı. Bakın Yunuslar. Yunuslar ne söylüyor? Şarkı söylememi istiyorlar. Şarkı söylerlerse yardım edeceklermiş. Karadeniz'in güzel kaptanı. Hadi söyleyin şarkınızı.
Ses yapmaz bu şekilde.
Böylece Karadeniz gemisi Yunusların yardımıyla kurtulmuş. Çikolata ve şekerleri bekleyen çocuklar çok sevinmiş.
Şöyle bol geneli.
Karadeniz de gemi. Bir Karadeniz geliyor. Karadeniz gemisi geliyor.
Merhaba çocuklar. Bizi karşılamaya mı geldiniz?
Hoş geldiniz. Sizi bekliyorduk.
Hoş bulduk. Fırtına ve yağmur vardı. Karaya zor ulaştık. Çok fazla
Umarım pişince de böyle güzel gözükür arkadaşlar. Şekilleri kaybolacağından korkuyorum aslında. İnşallah kaybolmaz şekilleri. Fırına gitmeye hazır. Hemen fırına veriyorum. Çünkü yeterince kabardı. Arkadaşlar şöyle ikinciyi de böyle tepsiye aldım. Şöyle yumuşak bir hamur olduğu için elime yapışıyor. Şu şekilde tepsi mayasını alsın. Git. Bunu aldım. Bunu hemen koyuyorum arkadaşlar. Akıl yok dediğim gibi ya. Şöyle üstüne eklemeden. Hamuru demek ki daha az tutmam lazımdı. Böyle kabarmaması için. Şu şekilde yapıyorum ama kabardığı zaman fırında şekli kayboluyor.
Altını da size şöyle göstereyim. Nar gibi kızarmış. Ama şekli dediğim gibi gördünüz siz de nasıl yaptım arkada. Kayboldu. Neyse biz de bu şekilde kabullenelim artık. Şuraları belli ama kabarmış. Yani o kadar da tırnaklarımı geçirdim. İkinci tepsimiz de çıktı, pişti arkadaşlar. Şu şekilde bunu çok fazla kızartmayacağım. Şöyle koyayım. Ha. Kapattım tepsimizi. Ve bunun altı pişmemiş arkadaşlar. Tekrardan içeri. Tekrardan fırına koydum. Altı pişmemişti. Şöyle kesip bir içine bakmak istiyorum. Biraz soğudu. Görebiliyor musunuz?
Bugün akşam bizim pidemiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tadı ve lezzeti inşallah güzeldir. Şekli de bence güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.